Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki arkadaşlar bugün Mad City Chapter 2 oynuyoruz arkadaşlar. Mad City Chapter 2 arkadaşlar Roblox'ta. Şu an arkadaşlar mahkumum arkadaşlar. Hırsızım arkadaşlar. Hapishaneden oyunun amacı arkadaşlar bir kere çekmiştim ama orada sesim yoktu. Bu kez sesim var arkadaşlar. Ses geliyor. Arkadaşlar bu şu an şey var arkadaşlar. Nasıl hırsız polis oyunu. Yani nasıl Süperman kahraman var, polis var, hırsız var. Arkadaşlar öyle bir. Ben hırsız olarak seçtim karakterimi. Arkadaşlar şimdi kaçalım hızlıca. Arkadaşlar. Şu an ben videoyu akşam çekiyorum. Yarın gelecek arkadaşlar. Yarın saat öğlen 2.30'da gelir. Ay 3'te gelir. Saat 3'te, öğlen 3'te gelir saat bu video. Öğlen 3'te. Biraz arkadaşlar kötüyüm arkadaşlar. Grip değilim arkadaşlar. Burnumu biraz hapşuruyorum. Bunları buraya açabiliriz. Arkadaş oyun o kadar değişmiş ki. Arkadaş oyunun değişikliğine bak. Bakın arkadaşlar. Ben bu oyunu ne zaman oynamıştım arkadaşlar? Bir yıl oldu. Bir yıl, 2 yıl. Herhalde bir yıl oldu ya, 365 gün. Hadi. Heh, tamam. Kaçıyoruz arkadaşlar. Buradan da atlayacağız. Atlayabilecek miyiz onu bilmiyorum. Dur. Arkadaşlar atlarız. Allah. Atla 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 arkadaşlar. Buradan. Abi buradan nasıl atlayacağız? Hey, buldum. Buradan bir kere ben tek başıma öylesine oynadığımda şöyle yaptım. Tamam. Arkadaşlar benim bir arabam vardı. Şöyle bir arabam. Bu arabayı size de hesabımı göstereyim. Böyle arabalarım var arkadaşlar. Böyle arabalarım. Şu arabayı merak ettiniz mi bilmiyorum. Böyle bir araba. Bununla şey var. Şu var. Bir de şu var. Bir de bir tane de botum var. Ama ben en sevdiğim araba bu. Dur, bu kaç kişilikti bu araba arkadaşlar? Arka koltuğu var mı yine? Arka koltuğu yok. 2 kişilik. Heh. Gidiyoruz arkadaşlar. Sağda gitmeyelim. Oyun çok değişmiş arkadaşlar. Buraları her yeri değişmiş.
Yeni yerler eklenmiş ama böyle soyacağımız yerlerde mesela banka değişmiş. Banka acayip değişmiş. Hiç City'nin eski bankası değil diyecektim. Öyle bir çarptım ki. Eski bankası değil arkadaşlar hiç. Ha baksanıza. Hırsızın yeri değişmiş. Bir silah alacağız arkadaşlar. İyi oynayacağım arkadaşlar. Zaten arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar polis bizi öldürünce buraya doğacağız. Ama polis bizi tutuklarsa burada doğuyoruz. Bir de bize nasıl arkadaşlar şöyle Superman kahraman bizi öldürürse falan buraya geleceğiz. Ama polis tutuklarsa hapishaneye gidiyoruz. Ben şey alacağım bundan. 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 Tamam. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor gibi. Ama işte idare ediyorum. Bir telefonla çekiyorum şu an. Çektiğim telefon markası da arkadaşlar Xiaomi 10. Xiaomi 10'la çekiyorum arkadaşlar. Bir telefon arkadaşlar. Yeri falan çok iyi. Hiç kasmıyor oyun yani. Arkadaşlar nereye gidelim nereye seçelim. Bunu da öyle unutmuşum. Of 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 arkadaşlar arabaya bak. Arkadaş uçağa gidemeyiz. Onu da başka bir bölümde yaparız arkadaşlar. 4 dakika olmuş. Nereye gidelim? Banka açık değilse. Şuraya gidelim. Pembe bir yer var, kalmam lazım. Dur şuraya soyak. Buraya soymak ya. Boşa boşa vakit olmaz. Vakit gidiyor. He burayı biliyorum. Arkadaşlar hatırladınız mı şu arkada? Arkada hırsızın yeri vardı. O da kaldırıldı. Hırsızın yeri iki tane var. O polisin yeri kaldırıldı mı bilmiyorum. Onu unuttum bile. Şöyle hızlı koşmayalım. What? <gasps> Arkadaş ölmemeli. Arkadaşlar kaç. Arkadaşlar. Az bir şey olmadı. Arkadaşlar inşallah gitmem dur. Gitmedim tamam.
Arkadaşlar montaj falan yapmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar pazar gününde çekiyorum. Yarın pazartesi. Pazartesi öğlen 3'te gelecek. Şundan, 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 şundan. Tamam. Arkadaşlar bunlarımızı aldık. Arabamızı da alalım. Şurayı da soyamadık. Arkadaşım bu içeriye polis giremiyor arkadaşlar ama dışarıya polis girebiliyor buraya. Ama bu içeriye giremez. Giremiyor. Öyle bir polis buraya girmişti arkadaşlar. Ha, banka açık arkadaşlar. Size önce göstermeliyim bankayı. Bu oyunun en güzel soyulacak yeri banka bence. Ben bankayı çok seviyorum. Ha arkadaşlar görünüş olarak böyle hiç kimse daha gelmemiş. Süper banka araba gelmeden filan. Biz şuraya soya. Arabanın altında kaldım. Arkadaşlar kapıyı açmak için filan güzel olmuş. Birisi mi gelmiş? Gelmemiş, gelmemiş. Evet. Arkadaşlar bu bilgisayarı yapmazsak olmuyor. Arkadaşlar bu çizgiyi tek tutturacağız böyle arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar. Ya size gösterecektim ya. Pro'ya geçecek. Abi adam kaç level? Arkadaşlar bizde bir sıkıntı var. 7 dakika daha var. Ben zaten bu videoyu 17 dakika çekeceğim. 15 dakika çekerim, hızlı olmalıyım. Şu bankayı bir soyamadık. Dur. Arkadaşlar başka bir şey yapmayacağım. Polis falan olmayacağım arkadaşlar. Yoksa uzun sürür. Ama bir silah hiçbir şey almadım. Nasıl gidiyorsun? Şu farklı bir silah alayım ya. Tabanca falan yok. Şunu, şunu, şunu. Tamam. Adama da alacağım AKM ile. Evet AKM. AKM ile adamı alacağım. Bu araba değiştirdim. Adam beni anlamaz. Bankayla şey mi? Ya duruyor öyle. <gasps> Tam burada süpermarket arabam var. Kapıda tam. Arkadaş yallah. Biz o kaç kişi, biz kaç kişi. O bir kişi, biz üç kişi. Ben hızlıca gideyim. O adam işte arkadaşlar, beni öldüren adam kapıdaydı. Ben hızlıca gitmeliyim.
Hızlıca hızlıca. Hızlı hızlı arkadaşlar, size hızlı göstermeliyim. Arkadaşlar tek vurdu. Arkadaşlar ben bir bankaya geleyim, video durdurup bekleyin. Arkadaşlar görevi yaptım, gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar daha şükür gittim, adamı öldürdüm o flash'ı. Arkadaş kendi kendine çıkıyor hiç basmadan. Benim maskem de var arkadaşlar. Arkadaşlar asansöründen ne arkadaşlar. Buraya hızlıca geldim arkadaşlar. Burada arkadaşlar şey böyle camları kırıyorsun silahla arkadaşlar. Anahtar buradan çıkıyor. Anahtarı alıyorsun. Bu kapıyı açıyorsun, gidiyorsun. Buradaki düğmeleri buluyorsun. Arkadaşlar. Yani düğmeyi buldu adam hepsini. Teşekkürler adam. Videoda yardımcı oluyor. Tanıdığımız gibi. Buradan arkadaşlar burayı açıyoruz arkadaşlar. Hızlıca arkadaşlar koşuyoruz buradan. Havalandırmadan. Buraya da açıyoruz. Ben size anlatıyorum arkadaşlar. Şuradan girmeyin arkadaşlar. Ben anlatacağım size. Şimdi bunu yapacağız. Kahraman da yok. Daha şükür yapabiliriz. Tamam. Yaptım. Oradan gitmeyeceğiz arkadaşlar. Bankayı soyduktan sonra oradan gideceğiz arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaş banka çok güvenlikli. Ha, daha açılmamış. Evet, daha açılmamış. Arkadaşlar bankaya bakın arkadaşlar. Çok değişmemiş mi? Dur ben bütün paraları almalıyım arkadaşlar. Dur. Para alamadım. Arkadaşlar 8 tane toplamalıyız arkadaşlar. Hızlıca ben toplayayım. Arkadaşlar 8 tane topladıktan sonra arkadaşlar bütün banka çok güvenlikli arkadaşlar. 8 tane 7 8. Hadi gidiyoruz. Başka alamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu da böyle anlatıyorum. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hiç demedim arkadaşlar. Like atmayı sakın, hayır. Hı. Tamam, kaç kaç. Süpermen kahraman geldi. Buradan arkadaşlar bu havalandırmadan giriyoruz. Şimdi o kapıya gideceğiz burada. Ama burada da parkur var.
Yaparım hızlıca. Baba Pro var arkadaşlar burada. Buradan üstte çıkıyor. Ondan sonra kapıya vardık. Selamünaleyküm. Çabuk gitmeliyiz arkadaşlar. Bu parayı hırsız yerine bırakacağız. Burada aynı. Hırsız yerine bırak. Çabuk çabuk. Arkadaşlar çabuk olmalıyız. Neresi hırsız yeri? Cemizyen neresi? Evet, şurası. Abi arabamı sürüyorum. Nasıl arkadaşlar parayı? Güzel miydi arkadaşlar? Az önce öldüğümüz için arkadaşlar özür dilerim. Heh. Selam aleyküm. Parayı getirdim. Levelimiz 20 idi arkadaşlar. 21 oldu arkadaşlar. Levelimiz. O çok güzel olmuş arkadaşlar. Oynayan arkadaşlar. Oyunun fotoğrafını zaten koyacağım arkadaşlar. Oradan yazarsınız. Fotoğrafta ismi yazacak arkadaş. İsmi yazar. Oradan Mad City yazın arkadaşlar. Çıkar Roblox'ta. Oyun daha çok güzelleşti arkadaşlar. Eskisinden daha güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar bir yer daha mı soysak? Yoksa video mu kapatalım? Bir gezelim arkadaşlar. Bankayı soyduk arkadaşlar. Güzel. Bankayı göster. Öbür yerleri de arkadaşlar göster ama video çok uzun sürüyor. Bir de arkadaşlar akşam yarın benim okulum var arkadaşlar. Ben arkadaşlar ilkokulda değilim. Ortaokuldayım arkadaşlar. Ortaokul 5. arkadaşlar 5. sınıf. Etraf güzel arkadaşlar. Ben bize etrafa bak. Bankayı soyduk zaten. Silahçıya gidelim. Silahçı bak yeri de değişti. Tek bir tane var silahçı. Silahçıdan tek arkadaşa bir tane. Şuradan gidiyoruz. Buradan geri bakıyoruz. Şey, ben öylesine yapıyorum. Burası arkadaşlar soldaki yer. İnşallah. Arkadaş adamda VP var baksana. İnşallah telif yemeyelim. Gidelim. Şuradan gidelim, şarkı gitsin. Selamünaleyküm abim. Silahçı arkadaşlar böyle. Nasıl, beğendiniz mi? Böyle kırılmıyor buralar. Al bakın.
Kırılmaz yapmışlar arkadaşlar. Silahlar böyle. Şunlar VIP. Zaten bunlar şuradakiler VIP ile arkadaşlar. Paralı. Ha, VIP'li dedim. Paranız, oyun paranız varsa alabilirsiniz. Buradakiler de bedava. Arkadaşlar, güzel silah yeri. Gitmiş adam da. Uy, nasıl arkadaşlar? Acaba bir yer daha mı? Elmasçı. Elmasçıyı merak ettim abi. Vakitimiz varsa oradan arkadaşlar. Neyse. Benim matematik kötü. Araba kullanmayı arkadaşlar kafamdan öğrendim. Bunun başka girişi yoktur. Abi. Yine bizi uğraştıracaklar. Bak. Ne söyle. Söyleme söyle. Söyle. Ya bunun giriş nerede? Dur dur. Kesin buralara bir yer. Biliyorum ben arkadaşlar. Bir şey olacağını biliyorum buraya. Lan burası da çok buraya yer ya. Hadi şuradan tırman. Git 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 git. Bu ne kardeşim? Ben ne oldu? Abi bir şey aldım. Bunun ne olduğunu yazsanız arkadaşlar. Aldığım şey. Acaba belki Allah'ım ya. Arkadaşlar videomuzda oradaki şey ne arkadaşlar, onu çözer misiniz arkadaşlar? 17 dakika olmuş. Onu arkadaşlar çözün arkadaşlar. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.